Ayrılacağız. Ayet-i kerimelerin nüzul sebebi var. Beş tane ayet-i kerime iniş sebebi var. Bazı ayetlerin asbab-ı nüzul dedikleri Kur'an-ı Kerim'de iniş sebepleri vardır. Bu ayetlerin de iniş sebebi var arkadaşlar. İniş sebebi sahabeden Osman bin Mazun Hazretleri geliyor, ya Resulallah diyor. Eğer ki izin verirseniz diyor, ben eşimi boşayayım, geceleri durmadan ibadet yapayım, gündüzleri durmadan oruç tutayım ve ben Hristiyanların rahipleri gibi bir köşeye çekileyim, sürekli olarak ibadetle meşgul olayım diyor. Efendimiz bir anda kızıyor bu işe. Diyor ki, benim sünnetimdir nikah diyor. Ben bir peygamber olarak evlendim, sizler de benim sünnetimden vazgeçemezsiniz diyor. Evli kalacaksın. İkincisi, Allah bana uyumayı da helal kıldı, oruç tutmayı da, ibadet yapmayı da. Nefsimin benim üzerimde hakkı var. Ailemin benim üzerimde hakkı var. Ümmetin benim üzerimde hakkı var diyor. Onun için sen rahip olamazsın diyor. Bir köşeye çekilip de sadece ibadetle meşgul olamazsın. Bu ruhbanlık İslam'da yasaktır diyor. Osman bin Mazun Hazretleri'ne bunu yasaklıyor. Peki ya Resulallah diyor. Ben ticaretle uğraşmak istesem bana hangi ticareti tavsiye edersin diyor. Ticaret nedir ticaret? Burada aramızda epey bayağı bir iş adamları var şu anda. Ticaret nedir? Malı malla satmak veyahut da malı parayla satmak. Malı malla satmak nasıl? Eskiden hurmayı buğdayla, hurmayı arpayla, hurmayı üzümle ne yapıyorlar? Takas yapıyorlar, satış yapıyorlar. Yani adamın birisinde üzüm yetiştiriyor, birisi hurma yetiştiriyor. Kendi aralarında satış yapıyorlar. Ama günümüzde bu ticaret çok nadir. Mesela araba takası gibi. Çok nadir. Ama ne var? Parayı malla satış var. İşte o zat ne istiyor? Hangi ticareti tavsiye edersin ya Resulallah deyince hakkında bu ayetler nazil oluyor. Çok güzel ayetler. Tamamen şu toplumu ve şu yeni dershanemizi anlatan ayetler arkadaşlar. Bakalım Rabbimiz hangi ticareti bizlere tavsiye etmiş? Evet. Bismillah. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman etmiş olan benim değerli kullarım. Bakın Allah bize değer vermiş. Ya eyyühellezine amenu. Hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Bakın ben size şu ticareti göstereyim mi? Zengin olacağınız bir şeyi size göstereyim mi? Karlı alışverişi göstereyim mi? Hem dünyada hem ahirette kazanç sağlayacağınız şeyi size göstereyim mi? Allah buyuruyor bakın. Ben göstermiyorum. Şimdi esnafa sorsak kim ne iş yaparsa Onu tavsiye eder. Bakın kim ne iş yaparsa onu tavsiye eder. Belki de siyasi taktik yapar. Aman benim sektöre girmesin, benim işime mani olmasın diye. Böyle bir şey yok. Ama Kur'an bize bir ticaretten bahsediyor şu anda. Ne diyor? Hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Size o ticareti göstereyim ki, bakın öyle bir ticaret ki o ticaret sizi ne yapsın? Şu anda diyelim ki içimizden birisine Türk otomobil fabrikasının yeni kurulacak olanın patronu seçilecek. Kim ister? Hepimiz el kaldırdık değil mi? Hepimiz isteriz. Yani Sabancı'nın ortağı oluyoruz, rakibi oluyoruz şu anda. İster miyiz? Hepimiz isteriz. Çünkü dünya saadeti için nedir para? Adamın parası var, itibarı var. Parası var, çevresi var. Parası var, işçileri var. Parası var, saygınlığı var. Ticaret böyle bir şey. İşte Allah bunun aksine ne diyor? O ticareti size göstereyim. Şu anda o otomobil fabrikasından daha üstün bir seviyeye gelmek ister misiniz? Aha bu ticareti gösteriyor. Nedir o ticaret? Bakın ne diyor. Ya eyyühellezine amenu hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Sizi şiddetli bir azaptan kurtaracak ticareti size öğretiyorum diyor Allah. Nedir o? Ne alakası var? Birisi ahiret ticareti, birisi dünya ticareti. Bize hangisi lazım? İkisi de lazım. Bakın ikisi de lazım. Eğer ki dünyada dilenci olmak istemiyorsan mutlaka bir işle meşgul olmak zorundasın. Ya çalışırsın ya çalıştırırsın. Ya ticaret yaparsın ya alışveriş yaparsın. Mutlaka bunlardan birisi olmak zorundayız. Zaten mecburuz buna. Ama bunun ekstrasında, bunun yanında bir de Allah ne diyor? Ey kullarım, benim peygamberlerimden saltanat sahibi olanlar oldu. Davud Aleyhisselam gibi, Süleyman Aleyhisselam gibi. Dünyaya hükmeden peygamberlerim oldu. Bunlar da maddesiz olmadı bakın, maddesiz. Bunların tamamı maddeyle gider. Ama bunun yanında o peygamberlerim ahiretini de ihmal etmediler. Bakın bu işi bu şekilde yürüttüler. Çünkü bu hayatın, bu dünya hayatı ne kadar bizim için? En çok yüz sene. yüz senenin üstüne zorlamayın. Çok nadirdir. Sayılıdır yani dünyada. yüz seneden sonrası işte elimize geçen o ticaret bizim olacak. İnşallah. Evet. Nedir o ticaret? Tu'minûne billahi. Bakın birinci ticaretin ilk maddesi. Dolara yatırım yap. Diyorlar ya. Yükselecek.
Altına yatırım yap. Yükselecek. Birinci madde diyor. Altın mı olsun, dolar mı olsun, euro mu olsun? Tu'minûne billahi. Allah'a inanırsınız diyor. Birinci yatırım. Ana sermayemiz. Mutlak olmazsa olmaz. İmanın varsa ana sermayen elinde, ahirette sana faydası olur. Ama imanın yoksa istediğin kadar hayır yap. İstediğin kadar yap. Bakın Suriye'nin bütün fakirlerini, bütün mültecilerin doyur sonuna kadar. İmanın yoksa Allah katında değerin yok. Faydası yok. Tu'minûne billahi ve rasulihi. Allah'a ve Resulüne iman edersiniz. Bakın. Tu'minûne, inanırsınız. Birincisi Allah'a. Allah'ı geçen hafta anlatmıştık bir dersimizde. Allah-u Teala'ya iman nasıl olur? Rabbimizin kendisini tarif ettiği şekilde olur. Kafamıza göre değil. Bana göre bir güç vardır. O bu kainatı yaratmıştır. Şöyle varlıktır, böyle varlık olmaz. Biz felsefe, felsefeci değiliz. Biz bir peygambere tabi olan bir ümmetiz. Müslümanız. Onun için Rabbimizi tanımak için Rabbimizin sıfatlarını bileceğiz. Bu şart. Buna ihtiyacımız var. İkincisi, peygambere iman edeceksin diyor. Allah'ı kabul ederim. Kitabını kabul ederim ama ben peygamberin getirdiklerine itimat etmem demeyin sakın. Çünkü onu getiren, onu açıklayan peygamberdir. Ona itimat etmezsen sen Kur'an'a da itimat etmezsin. Hani günümüzde diyorlar ya hadislere güvenmeyiz diye. Hadislere güvenmezsen Kur'an'ı nasıl anlarsın? Anlayamazsın. Bakın ayet-i kerimede ne diyor? Allah'a ve Resulüne iman edersin. Biz Efendimiz'i kabul ettikten sonra sadece inanmakla mı kalırız? Hayır. Onun sünnetlerini takrirle birlikte, onun sünnetlerini fiili, bakın üç çeşit sünneti vardır. Kavli, sözlü, fiili, uygulamalı, takriri. Sukut etmiştir, söz söylememiştir. Efendimiz'i bu şekilde kabul edersek ne olur? İşte ona iman etmiş oluruz. Ben peygamberi kabul ederim ama kavli sünnetlerini kabul etmem dediğimizde ne olur? Buhari'nin hadislerini iptal etmiş oluruz. Yani altı yüz bin, bir rivayette bir milyon hadisi yok sayarız. Kur'an'a inanırım sadece gerisini kabul etmem dediğimizde biz Kur'an'ı anlayamayız. Bu sebepten dolayı peygambersiz bir din olmaz. Allah bizden ne istiyor ana sermaye? Bir, Allah'a inanacaksın. İki, peygambere inanacak, getirdiklerini kabul edeceksin. Bakın, sadece kabul etmekle de kalmıyor, fiili sünnetleri dediğimiz uygulamasını yapacaksın. Mesela en basit örneği namaza durduğumuzda namazın farzı kaçtır? on iki diyoruz değil mi? on dört tanedir esası. on iki diyelim, hadi hepimiz on iki biliyoruz. on iki tane farzı vardır. Peki ondan sonrası nedir bana izah edin? Ben sünneti kabul etmem. O zaman Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel A'la söylemememiz gerekiyor. İntikal tekbirleri Allahu Ekber söylemememiz gerekiyor. Veyahut da tahiyyattan sonra salli barikleri okumamamız gerekiyor. Sübhaneke'yi okumamamız gerekiyor. Peki bunları yapmakla ne olur?
Benim bir tane kuşum var ama üstünde tüyü yok. Güzel olur mu? Hiç güzel olmaz. Hiç güzel olmaz. Yakışıksız olur. Onun için bu Kur'an'ı kim izah etti? Hadisler izah etti. Ben inandım, geç fazla kurcalama. Kurcalamadan olmaz. Mesela burada esnaflar kendi işinin ehlidir. İşinin ehli olmayan bir insan eğer ki bilmezse, kurcalamazsa o işi yapabilir mi? Yapamaz. Üstüne bir tane usta yerleştirse ne yapar usta? Bu adamı aldatır. İşler yürüyor, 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 yürüyor der, iflasa götürür. Sünnetler olmazsa Kur'an boşa çıkar. Anlayamayız. Evet, devam edelim. Tu'minuna billahi ve rasulihi ve tucahiduna fi sebilillahi bi emvalihim ve enfusihim. Bu kadarlıkla İslam kalmadı. İslam bizden iki şey daha istiyor. Ve tucahiduna fi sebilillahi. Allah yolunda mücadele edersiniz diyor. Bakın şu müesseseyi arkadaşlar bunun için yaptı. Benim için yapmadı esasında. Ümmet hizmet görsün diye yaptı. Ümmet hizmet görsün, herkese açık bir kapı. Şurası, burası, şucular, bucular, oncular, şuncular değil. Bakın davet edebildiğiniz herkesi davet edin. Adam ateist olabilir, adam deist olabilir, adam kitapsız olabilir, adam soysuz olabilir. Buraya ne için geldi? Allah kapısına geldi. İslam'ı dinlemek için geldi. Olur da bir kelimeden etkilenir, o adam doğru yolu bulursa işte o sizin mükafatınız. Hazreti Ali Efendimiz'e Efendimiz buyuruyor. Ya Ali diyor. Senin vesilenle bir kişinin doğru yola gelmesi kızıl develerin senin olmasından Allah katında daha hayırlıdır diyor. Düşünün ki yüz tane deve verecekler ama bir adamı doğru yola kavuşturdun. Hangisi karlı? O adamın cehennemden cennet yoluna dönmesi Allah katında daha muteberdir diyor. Bakın bu kadar önemli bir mesele. Yoksa hiç kimsenin alışıyla, verişiyle, bilmem neyle, menfaatiyle, şusuyla, busuyla işimiz yok. Bir kişi kurtulsun yeter. Bakın hadisler çok. Bir tane iki tane değil. Ebu Talib'e geliyorlar. Müşrikler. Ey Ebu Talip, artık yeğenin haddi aşmaya başladı. Onu artık davasından vazgeçir. Yoksa biz onu öldüreceğiz diyorlar. Ebu Talib'in de artık burasına kadar gelmiş herhalde. Diyor ki ya Muhammed diyor, yeğenim diyor. Artık diyor bunlar çok üstüme gelmeye başladılar. Artık diyor bu işten vazgeç diyor. Davet etme insanları dine diyor. Efendimiz bir anda kızıyor, üzülüyor, ağlamaya başlıyor ve diyor ki amca diyor, sağ elime güneşi verseniz, sol elime ayı verseniz ya Allah benim canımı alacak veyahut da bu dava hakim oluncaya kadar ben anlatmaya devam edeceğim diyor. Çünkü Allah beni yeryüzüne İslam'ı hakim kılmak için gönderdi diyor. Bakın bu dava bu. Allah bizden bu geceki ayetlerde bunu istiyor, bunu. Ne diyor Allah?
Ve tucahidune fi sebilillahi bi emvalihim ve enfusihim. Mallarınızla ve canlarınızla Allah yolunda cihad edersiniz diyor. Ne yapalım şimdi? Sayalım, burada yüz kişi var diyelim takriben. O zaman kılıçları, topları, tüfekleri alıp da dışarıya mı gidelim? Bu mu? Hayır. Cihat ikidir bakın. Cihat ikidir. Hatta müfredata sokmak istediklerinde cihat kelimesine karşı çıkanlar olmuştu değil mi? Olmaz! Olmaz! Türkiye'de cihat kelimesini kullanamazsın. Cihat nedir? Cehd etmek, gayret etmek, uğraşmak, son haddini kullanmak bakın. Son haddini. Nedir bu? Sözlü cihat, bir de fiili cihat. Fiili cihat kime karşı olur? Fiili cihat küffara karşı olur. Şu anda bu toplumun içinde ben kafirim diye çıkan var mı? Yok. Peki biz şu anda ne istiyoruz? Allah bizden ne istiyor? Allah yolunda mallarınızla cihat edin derken ne istiyor Allah? Toplumların ıslahı için elinizden gelen bütün gayreti mallarınızla yapınız diyor. Şimdi burada aramızda zenginler var. Ara, zenginlerin altlarında araba var. Niyet ettin, bu akşam güzel bir sohbet dinledim. Ben de Efendimizin ümmetiyim ve bir kişinin hidayeti için elimden gelen gayreti yapacağım. Bir arkadaşımız vardı bizim, espri yapıyordu. Ben diyor sohbeti arkadaşları getirirken diyor, hadi ciğer yemeye gidiyoruz diye götürüyorum diyor. Buraya geldiklerinde diyor, nasıl beğendin mi ciğeri diyorum diyor. Nasıl beğendiniz mi ciğeri? Ciğer güzel değil mi? Şimdi biraz sonra pilavlar gelecek zaten. Ayrı mesele. Allah bizden bunu istiyor arkadaşlar. Bakın etrafımızda birçok arkadaşımız var. Adam namaz kılmıyor. Adam oruç tutmuyor. Adamın tesettürü yok. Eşinin tesettürü yok. Ya üzülmüyor musun kardeşim? Üzülmüyor musun? Allah seni burada mükafatlandırıyor. Başka ayetlerde tehdit ediyor. Hiç üzülmüyor musun? Üzülmemiz gerekmiyor mu? Gerekiyor. Gerekiyor. İşte Allah hangi asırda yaşarsan yaşa. İster bin dört yüz sene önce, ister bin dört yüz sene sonra. Nerede yaşarsan yaşa, hangi asırda yaşarsan yaşa, insanların hidayeti için elinden gelen, dilinden gelen bütün gayretlerini yap. Zenginlere dönüyorum. Gelirken dersin ki, kardeşim ciğer yemeye götüreceğim. Eğer biraz daha okkalıysan köfte yemeye götüreceğim. Götür adamı gerçekten. Ondan sonra de ki hadi bir de güzel sohbete gidelim. Abicim kimseyi tenkit etmiyoruz. Kimseyi bastırmıyoruz. Kimseyi kötülemiyoruz. Kimseyi dışlamıyoruz. Ya bir kişi kurtulsun diye uğraşıyoruz. Madem ben bu derdi çekiyorum, madem bu kadar ev sahipleri çekiyor, madem buraya gelen arkadaşlar aynı dava için geldiler, ev sahibinin de gönlünde zaten bu vardır. Gelirken Allah rızası için bir kişi getirin. Bir kişi. Düşünün, insan bir senede on kişinin hidayetine vesile olsa ne olur? Bunu düşünelim ki bir milyon insan bu işi yapıyor. Bir senede on kişinin hidayetine vesile oldu. Türkiye'de ne olur?
on milyon insan doğru yolu bulmuş olur. Ne kadar güzel bir şey. Ne kadar güzel bir şey bakın. Masraf istemiyor, para istemiyor, baskı istemiyor. İsteyerek yapıyorsun sen bunu. İsteyerek yaptığında mükafatın ne? Mükafatını bir hadiste bu konuyu geçiyorum. Bakın. Bir kimsenin hidayetine vesile olsanız diyor, güneşin doğup battığı ve içinde görmüş olduğu her şeyden sizin için hayırlıdır diyor. Güneşin doğup battığı ne? Güneş yolu, Samanyolu galaksisi bakın. Samanyolu galaksisinde güneşin görmüş olduğu her şeyden sizin olmasından bir kişinin doğru yola gelmesi sizin için Allah katında daha hayırlıdır. Bu işi yapalım mı? Büyük bir ticaret değil mi? Çok büyük bir ticaret. Bakın sahabiden hepimizin ismini bildiği Mus'ab bin Umeyr var. Mus'ab bin Umeyr Hazretleri daha gencecik delikanlı. Daha Mekke dönemindeyken on sekiz on dokuz yaşlarında İslam'ı kabul ediyor. Bizim gibi yani. Biz yaşlandık buradaki gençler gibi. on sekiz on dokuz yaşında delikanlı ama Efendimiz'den duyduğunu alıyor, duyduğunu alıyor. Yani hadislerini, ayetleri ezberliyor. Kısa zamanda genç yaşta alim oluyor. Ve Efendimiz'e Medineliler hicretten önce bir grup geliyor. O grubun içerisinde altı yedi kişilik bir grup iman ediyor. Ertesi sene tekrardan gel- geldiklerinde bunlar on iki on üç kişilik bir grup. Hepinizin hatırladığı birinci Akabe biatı vardır. Birinci Akabe biatında Mus'ab bin Umeyr'i Efendimiz Medine'ye davetçi olarak gönderiyor. Bakın Medine'ye. Ve Mus'ab bin Umeyr o zamanlar yirmi bir yirmi iki yaşlarında. Ve Esad bin Zurare'nin evine oturuyor. Orayı ona veriyorlar, veriyorlar. Hem orada yatıp kalkıyor hem de gündüzleri toplumu irşad ediyor. Müşrik geliyor kılıcı ile birlikte. Diyor ki Mus'ab'a, sen kimsin? Nereden geldin? Niçin geldin? Amacın ne? Mus'ab hiç telaşlanmıyor. Otur diyor. Bir dinle diyor. Eğer ki memnun kalmazsan yine vur beni diyor. Vur. Bakın vur beni diyor. Ama adam dinliyor. Allah'ın izniyle ayetleri, hadisleri beğeniyor. Müslüman oluyor. Müslüman oluyor. Efendimiz Medine'ye hicret ettiğinde bin beş yüz kişi Müslüman olmuş. Ya bin beş yüz kişi bugün kim hidayete vesile oluyor? Kim yapabiliyor bunu? Yok. Adam bir sene çalışmış, iki sene çalışmış. Mus'ab bin Umeyr. Ve diyor ki Medine'nin halkı on bin kişi o zaman. Bir sene içerisinde İslam'ın duyulmadığı bir evi bırakmamış Mus'ab diyor. Ya bize ne oluyor? Bize ne oluyor? Allah bize bu nimeti vermiş, bu İslam nimetini vermiş, bu kadar imkanları vermiş. Geçim derdin yok, geçim sıkıntın yok, yemek derdin yok, yağmurda kalma derdin yok, vurulma derdin yok, öldürülme derdin yok. Peki ne derdin var? Nefsim bana engel oluyor. Arkadaşlarımı davet edemiyorum.
Mus'ab on bin kişiyi bir senede davet etti. Hangimiz yapabildi bunu? Yapmak isteyen var mı? Derdimiz var mı en azından? Bu derdi taşıyor muyuz? Düşünelim, bir soralım. Ya dışarısını geçtik. Geç dışarısını. on beş yaşındaki evladımıza, oğlumuza biz İslam ahlakını, namazı, orucu, adab-ı muaşeratı öğretebildik mi, öğretemedik mi? Bunu soralım. En azından kendi yakınımıza, en yakınımıza, ciğerparemize, kendi evladımıza ne verebildik? Bunu soralım. Mus'ab bin Umeyr Uhud Savaşı'nda şehit oluyor. Bakın, Uhud Savaşı'nda Efendimiz'i müdafaa ederken İbn-i Kamiya adında bir müşrik iki tane kolunu kesiyor. Ve de Efendimiz'i müdafaa ederken oluyor. Ona zarar gelmesin, beni öldürsünler diye. Miğferinin arasından gözlerinden tanıyor. Efendimiz zannediyor İbn-i Kamiya onu. Ve de onun elindeki mızrakla bir mızrak atıyor. Mus'ab bin Umeyr'in kafasına saplanıp orada şehit ediyor Mus'ab'ı. Ve Efendimiz artık şehitleri gezerken onları kefenliyorlar. Kefenlerken Mus'ab bin Umeyr'in kefeni yetmiyor. Başını kapatıyorlar, ayakları açılıyor. Ayaklarını kapatıyorlar, başı açılıyor. Ve Efendimiz başında ağlıyor. Ey Mus'ab, sana müjdeler olsun. Zengin bir aileden çıktın, İslam'ı seçtin. En sonunda Allah sana bu şehadeti nasip etti. Bakın, o zengin aileden çıkıyor. Her şeyini Allah yolunda feda ediyor. En sonunda bir kefen bile bulamıyor. Kefen. Ama nereye gidiyor? Cennetin en yüksek makamına gidiyor. Aradaki fark bu. yirmi beş yaşında bir delikanlı bu. O zaman yirmi beş yaşlarına geliyor. yirmi beş yaşında bir delikanlı bunları yapabiliyor. Kendimize soralım. Biz bugün Allah için kaç kişinin hidayetine vesile olduk? Evet. Ne diyor Allah? Bir daha alalım baştan. Tu'minûne billahi ve rasulihi. Allah'a ve Resulüne iman edersiniz. Ve tucahidûne fî sebîlillâhi bi emvâlihim ve enfusihim. Mallarınızla ve canlarınızla Allah yolunda mücadele edersiniz. İnsanların kurtuluşu için çalışırsınız. Peki. Zâlikum hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Eğer bunu anlayabilmiş olsaydınız bu sizin için çok çok hayırlı olduğunu bilirdiniz. Allah diyor. Bakın Rabbimizden bize bir müjde geliyor. Evet, devamında yağfir lekum zunubekum ve yudkhilkum. Bakın yağfir lekum zunubekum. Eğer ki siz iman eder, mallarınızla, canlarınızla Allah yolunda mücadele ederseniz Allah sizin günahlarınızı bağışlar. Bakın birinci mükafat. Allah sizin günahlarınızı affeder, bağışlar. Ama ben gayret ettim, ettim olmadı. Kimse gelmedi, kimse sallamıyor beni. Dinlemiyorlar, hidayete kavuşan yok, namaza başlayan yok, tesettüre giren yok. Ne yapayım artık? Hayır, o bizim işimiz değil.
Bizim işimiz davet etmek. Bu kadar. Bizim işimiz davet etmek. Yoksa hidayeti biz veremiyoruz. Hidayeti verecek olsaydı Efendimiz en yakın akrabalarından başlardı, onlara bile verememişti. Farkındaysanız. En yakınlara, amca Ebu Talib'e bile hidayet verememişti Efendimiz. Evet. يَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَيُدْخِلْكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارُ. İkinci mükafat, Allah sizi cennetlerin altından ırmaklar akan, nehirler akan cennetlerine sokacaktır diyor. İkinci mükafat. Allah günahlarınızı affeder. İkincisi, sık sık bağları olan bahçeye cennet denir diyor. Bakın. Dünyada da bu şekilde geçer. Arapçada cennet sık bağları olan bahçe demektir. İşte o üzüm bağlarının altında nehirler akıyor. Araplarda biliyorsunuz çok sıcak olur. İşte gölgelikleri bunun için çok seviyorlar. Bu sebepten dolayı Allah-u Teala mükafat olarak onlara ne yaptı? Bunları vaat ediyor. Peki biz sevmiyor muyuz? Biz de seviyoruz. Yaz geldiğinde nereye? Ya bu taraftaki baraja, ya bu taraftaki dereye, ya bu taraftaki denize. Bakın üç tarafta mükafat, üç tarafta nimet. Hemen yaz geldi mi suyun aktığı bölgelere koşuyoruz, kaçıyoruz. Ama Allah bize bunları sonsuz olarak vaat ediyor. Eğer ki bu dört şeyi yaparsanız, birincisi affeder, ikincisi altlarından ırmaklar akan cennetlere sizleri yerleştireceğiz. Evet. وَمَسَاكِنَ طَيِّبَةً ف۪ي جَنَّاتِ عَدْنٍ. Adin cennetlerinde meskenler olan, tertemiz meskenler olan evlere sizi yerleştireceğiz diyor. Bir müminin mükafatı diyor. Bakın izahında, ayetin izahında. Bir müminin mükafatı nedir cennette? yetmiş tane köşktür diyor. Bakın yetmiş tane. Ulan ne yapacağım bu kadar evi ya, değil mi? Diyoruz değil mi? Dünyada diyor muyuz? yüz senelik bir ömür için hiç kimse demiyor. Ben dahil. Bakın ben dahil. Ben dahil ne yapacağım bu kadar evi demiyor. Burada var bir tane. Öbür tarafta var bir tane. Öbür tarafta var bir tane. Hep istiyor. Hep olsun. Oğluma, kızıma, torunlarıma, torunun çocuklarına hep olsun. Değil mi? Hep olsun. İstiyor. Bu fıtratta var. Bakın geçen haftaki ayetimizde ne demiştik? Malı sevmenize rağmen diyor Allah Celle Celaluhu. Malı sevmenize rağmen Allah yolunda fakire, miskine, yetime, akrabaya, yolcuya infak edin diyor. Malı seviyorsunuz diyor yani. Evet seviyoruz. Seviyoruz. İşte bu malı sevdiğimizden dolayı Allah bize mükafat olarak ne diyor? Sonsuz cennetin içinde yetmiş tane kişi başına köşk. Oha diyor şimdi çocuklar. Değil mi? Güzel değil mi? Olsun mu? Dünyada gayret edersek ahirette Allah bu mükafatları verecek inşallah. Ümidimiz zaten bu. Evet. Devamında وَمَسَاكِنَ طَيِّبَةً ف۪ي جَنَّاتِ عَدْنٍ ذَٰلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. İşte en büyük kurtuluş budur diyor Allah. Biraz daha ayet-i kerime devam ediyor ve bitiriyorum. Çünkü sıkmayalım fazla. Şey var. İkram var. Evet.
Ve uhra tuhibbunaha. Bir de seveceğiniz başka bir mükafat daha vardır diyor. Hani dünyalıkları seviyoruz ya çoğunlukla. Şimdi dünyalık bir mükafattan bahsediyor. Ve uhra tuhibbunaha nasrun minallahi ve fethun karib. Bir diğer seveceğiniz bir nimet Allah'tan sizin için bir yardım ve yakın bir zafer diyor. Yardım kime? Eğer ki biz Allah yolunda gayret edersek, insanları İslam'a davet edersek, pazar sabahlarının olduğu gibi Ulu Cami'de kalabalık Müslümanlar, bütün beş vakitlerde kalabalık olursa Allah bize zafer verecek. Kime karşı? Amerikan gavuruna karşı, İsrail Yahudisine karşı, Roma'nın Hristiyanına karşı Allah bize zafer verecek. Ama sabahleyin horul horul uyarsak, geceleri üç buçuk dörde kadar film izlersek, kusura bakmayın, beklemeyin. Yok yok, beklemeyin. Eğer ki Allah yolunda gayret edersek, cihad edersek, işte Allah'ın yardımı anca o zaman gelecek. Ve fethun minallah ve beşşiril müminin. Mü- müminleri bu mükafatlarla müjdele. Şimdi ayet-i kerime son bir ayetle bağlantı kuruyor. Bu ayetten de nasibimizi alalım, kapatalım inşallah. Evet. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler diyor. Bir daha soruyor ayet-i kerime. Bir daha söylüyor. Ey iman edenler, değerli kullarım. Kunu ensarallahi. Allah'ın yardımcıları olunuz diyor. Kunu ensarallah. Bakın Allah bizden yardım istiyor. Ya Allah Bedir'de gönderdiği üç bin meleği tekrar gönderse Amerika'yı ortadan kaldıramaz mıydı? Kaldırırdı. Ama Allah bizi denemek istiyor. Biz davamızda ne kadar samimiyiz? Hani bu akşam ben bu ayetleri dinledim. Ali'yi dinleme, ayetleri dinle. Bu ayetleri dinlediğimde konuya ne kadar hakim oldum, ne anlayabildim, çocuklarımı İslam'a tebdil etmek için hangi tedbirleri aldım? Bunu anladın mı, anlamadın mı? Bunu söylüyor şimdi ayet-i kerime. Ya eyyühellezine amenu kunu ensarallahi. Allah'ın yardımcıları olunuz diyor ayet-i kerime. Evet. Kema kâle İsa ibn Meryem'e lil havariyine men ensari ilallah. İsa aleyhisselam bir zamanlar şöyle demişti diyor. Allah'ın yardımcıları kim olacak dedi diyor. İsa peygamber kendi asrında, kendi zamanında soruyor. Kendi ashabına, havarilerine. Havariler son derece samimiyetle yardım edenler demek. Yardımcılar yani. İsa aleyhisselama ne diyorlar? Kâlel havariyyûne nahnu ensarullah diyorlar. Havariler dediler ki biz Allah'ın yardımcılarıyız. Şimdi bu kelimeyi samimiyetle kendinize sorun. Ara ara soruyorum ya böyle. Kamuoyu yoklaması yapıyorum. Allah'ın yardımcısı kim olacak?
İçimizden ben olacağım diyor mu nefis? Sorun bakayım, sorun. Bir dahaki hafta, gelecek zamanlarda, farklı sohbetlerde, farklı cemiyetlerde, farklı cemaatlerde ben arkadaşlarımın doğru yola girmesi için davet edeceğim. Ben Allah'ın yardımcısı olacağım diyebilecek nefis var mı içimizde? Söylüyor mu? Bana demeyin, içinize sorun. Ben yardımcı olacağım inşallah. Ama siz de yardım edin inşallah. Bakın ne diyorlar? Kâlel havâriyyûne nahnu ensârullah. Biz Allah'ın yardımcılarıyız diyorlar. Feâmenet tâifetun min beni İsrail'e. İsrailoğullarına bir grup onların sayesinde, İsa Aleyhisselam sayesinde ne yaptılar? İman ettiler. İman ettiler. Min beni İsrail'e ve keferat taife. Bir grup da inkar ettiler. Kabul etmediler. Hani günümüzde gibi. Hayatıma karışma kardeşim. İstediğim gibi yaşayayım. Ölene yakın, ölüme yakın bir şeyler yaparız. Tevbe ederiz, dönüş yaparız. Sana ne benim hayatımdan? Karışma. Bak bunlar da bu sınıftan. Bir kısmı iman ettiler, bir kısmı küfrettiler diyor. Ardından فَاَيَّدْنَا الَّذ۪ينَ آمَنُوا عَلَى عَدُوِّهِمْ. Allah düşmanların üzerine iman edenlere zafer verdi diyor. Bakın zafer verdi. Neden dolayı? Allah'ın dinine yardım ettiklerinden dolayı. Evet. فَاَيَّدْنَا الَّذ۪ينَ آمَنُوا عَلَى عَدُوِّهِمْ فَأَصْبَحُوا ظَاهِر۪ينَ. Ardından onlar da Allah'ın yardımıyla üstün geldiler. Rabbim bu ayetlerden herkes kendi nefsine, bakın herkes kendi nefsine pay çıkartarak hakkıyla istifade etmeyi, Allah yolunda gayret etmeyi, mücadele etmeyi cümlemize nasip etsin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.